Demirdöküm nitromix cihazın şu anda ekranda anakartını ve ekran kartını görüyorsunuz. Bu videomuzda nitromix kombide F70 arızası ekranda gözüktüğünde ne yapmanız gerektiği ile ilgili olacak. Genellikle anakart değişimi veyahut da ekran kartı değişimi neticesinde bu arıza kodu ekranda belirir. Şimdi hep birlikte bu arıza kodunu nasıl değiştirebileceğimizi göstereceğim. Şu an ekranda F70 ifadesini görüyorsunuz. İlk başta yapmanız gereken buradaki sıcaklık ayar düğmesini minimuma getireceksiniz. Minimuma getirdikten sonra mod tuşuna 7 saniye basılı tutacaksınız. Bırakmıyoruz. Ekranda kod değeri geldi. Burada 0 gözüküyor. Sıcaklık ayar düğmesi ile bunu 35'e getiriyoruz. Getirdikten sonra mod tuşuna bir kere basıyoruz. Ekranda D00 ifadesi geldi. Bu D00'ı D93'e getireceğiz. D93'e geldikten sonra mod tuşuna basıyoruz. Bu D93 değeri şu an 2 olarak gözüküyor. Eğer 2 olarak ayarlarsanız cihazın kilowatt değerini tam olarak seçmemiş olursunuz. Cihazınız eğer 24 kilowatt ise bunu 0 yapacaksınız. 28 kilowatt ise 1 olacak. Cihazınız 35 kilowatt ise 4 olması lazım. Örnek veriyorum. Biz cihazı 24 kilowatt'a göre ayarlayalım. Buradaki D93 değerini 0 yapalım. 0 yaptım. Cihaz reset attı şimdi. Cihazı resetledim. Şu an devreye girdi. Aklınıza takılan herhangi bir soru olsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz.